Çarem resmen kesildi. Artık ne sattığımı herkes bilmeliydi. Vermeye mecburdum herkesin benden istediğini. Şu dünyada yaşamaya mecbursun.
Hepimiz bu işi sürdürebilmek için paralanıyoruz işte.
Ne sattığın açık seçik belli olsun.
Sen de pek paralanıyorsun ya.
Hesap işi bunlar yavrucuğum.
Zor moradilikmiş ne olursa
Onlar seni kullanacak, sen de onları kullanacaksın.
Bok kullanırsın sen onları.
olsun.
Elini verdin mi?
Yoksa mümkün değil bayan iş yapmak.
Aman bana da dert oldu ha. Her koyun kendi bacağından.
Aman Fatoş, yani seni de tanımasam.
Neyimi tanımışsın ki?
Ve bir gece Madame Eleni...
Hey! Sohbetinizi dışarıda etsenize ya! Delirdiniz mi siz?
Geldi çöktü yanıma. Defol git diyemem ya. Ya sen de amma takıyorsun ha.
Saygısız yaratık! Bir de tiyatrocu olacak. Düpedüz sabote etti provayı be!
Allah aşkına büyütme.
Ne büyütmesi? Sen de hoşsun ha! <laughs> Bütün derdi de malum hatunun. Fatoş'tan da amma asiye olurdu ya.
Aman Serap.
Hah, bir bu eksikti. İki kelime konuşsan aynen onun gibi başlıyorsun. Aman! <laughs> Kendini de çok şirin sanır. Aman!
Of, başladık yine.
Hadi sallanmayın, Ece'ye gidiyoruz.
<laughs> Tamam abi. Sen ve eski sevgililerin kafanıza iyice koyun şunu. Reklamlara da çıkacağım. Gerekirse fotoroman da çevireceğim. Köşeyi dönmek için değil, daha doğru yaşayabilmek için. Kafama koyduğum şeyleri daha iyi yapabilmek için. Fatoş Hanım'a gelseydi bu öneri.
Mesele anlaşılmıştır. Hafif kıskançlık dönüyor ortada.
Kıskançlıkla ilgisi yok.
Ya Fehmi, şunlara iki çift laf etsene lütfen. Boş yere kızın moralini bozmasınlar. 100 kere konuştuk bu işi.
Arkadaşlardan eleştiri alıyoruz. İmajını satmaya nasıl razı oluyorsun?
Ya ben ne dedim, deli misin sen be?
Kız Asiye, bu ne surat?
Düştüm. Kendimi satıyorum, ondan suratıma sık.
Yine mi reklam meselesi a kızım?
Beni de göndersene şu teselli muhabbetine.
Allah aşkına adamın canını sıkma Fatoş.
Sen ne kulak asıyorsun her söylenene? Biz senin kafana güveniyoruz.
Çıkar şunu, Allah'ın cezası. Evet, kıskanıyorum. Çünkü kıskancım. Çünkü güvensizim, tamam mı? Sen de benim gibi anasız babasız büyüseydin böyle eşek gibi olmazdın. İçin titrerdi hep. Seni onunla düşününce bacaklarım uyuşuyor.
Çok mu kıskanıyorsun beni?
Çok.
Kıskandırayım mı seni?
Kıskandır.
Bana şans dile.
Şansın açık olsun evinin büyülü kadını.
Git de yemek hazırla. Bu akşam lokantalarda sürtemem. Evinin büyülü erkeği.
6'da geleceğim, bitmemişse beklerim.
Hı? Selam, ben geldim.
Ah Serapçım hoş geldin. Ve tam vaktinde geldin. Reklamcılıkla ilgili önyargılardan ne haber?
Ben profesyonelim Kadricim. Reklammış, bilmem neymiş.
Bak seni tanıdığım için söylüyorum. Başlangıçta reklam çekiyorum demeye utanıyordum. Emin ol apayrı bir dil, bir sanat bu da. Gel seni kocam ve çocuklarınla tanıştırayım. Tuncay Bey.
Memnun oldum. Bantta görmüştüm. Hulusi Bey değil mi?
Senaryo icabı Hulusi Bey olduk efendim. Ben de memnun oldum.
Bunlar da çocukların. İnci ve Hakan.
Benim adım Zeynep.
Ah güzelim. Bugünlük filmdeki adlarımızla bilelim birbirimizi. Tamam mı? O kadar zor aklımda tutuyorum ki zaten.
Aa tabii tabii, artık Zeynep Meynep yok. İnci, Hakan, babanız Hulusi Bey ve anneniz Naciye Hanım. Gülveren ailesi. Peki Serapcığım, sen de hazırlanıver. Aman adam acemi ama matrak bir tipi var. Tam koca yani, sana güveniyorum.
Serap Hanım hoş geldiniz. İzninizle unutmadan evlendireyim sizi.
Makyajını yapsınlar, kostümleri de verirler içeride. Melek! Melek, Serap.
Memnun oldum.
Melekçim, şöyle hanım hanımcık, gündüzleri işinde, geceleri evinde, çalışkan, fedakar, bakımlı, hem güzel hem alçak gönüllü.
Kadri, sen hiç karagöz oynatmış mıydın?
Ne?
Hiç, boş ver. Hadi bir an önce yapalım şu makyajı da bir daha gözden geçireyim şu senaryoyu.
Gel şekerim.
Hakan, İnci, yemek hazır canım.
Sizin kadar ciddiye alanını da görmedim bu işi.
Bu işte ne yaparsın? Tiyatrocu alışkanlığı.
İrfan.
Naciye Hanım sıcak aile yuvasında. Şimdi o yalnız evinin kadını.
Tuncay Bey. Stop. Bir daha alalım.
9 oldu bu. Olmayan neyse onu söyle bari.
Oluyor, oluyor. Olacak, alışacaksın. Şöyle gel, Serap'ın bakışı daha yakın. Bak, beğenildiğinin farkındasın. İşin sırrını da sadece sen biliyorsun. Hem memnun, hem gizemli bir gülümseme olacak.
Memnun ve gizemli.
Memnun ve gizemli, evet. Melek.
UGR'li Belinda. Tutkunun asıl adı.
Kamera. Action.
Naciye Hanım sıcak aile yuvasında. Şimdi o yalnız evinin kadını.
Zeynep önüne bak, yemeğini dökeceksin. Serap Hanım. Bu sizin ilk şeyiniz değil mi? Daha önce reklamlarda hiç görmedik sizi.
İlk efendim.
Hayırlısı olsun. Bu bizim beşinci. Selim'inki de ikinci oluyor.
Siz de çıksanız reklam filmlerine diyorum. Daha da inandırıcı olur.
Aman Serap Hanım, bizim artık kendimiz için istediğimiz ne olabilir ki?
Öyle, bizim için artık varsa yoksa çocuklar.
Bir nemlendirici, bir fondöten getirtmeli.
Afiyet olsun.
Stop! Olmadı. Olmayan neyse söyle bakalım. Gel şöyle Serapcığım, bir daha alalım.
Kamera.
Stop.
Ne oldu yine?
Mayonun ucu göründü.
Mayoyu indirmemi istemeyeceksiniz herhalde.
Şekerim zaten denetimden geçmez. Böyle de rahat çalışamıyoruz. Biraz indir bari.
Saat kaç oldu?
12'ye geliyor, bırakalım istersen.
Aman bırakmayalım. Bir daha bu banyoya kimse sokamaz beni.
Çekiyoruz. Durula saçlarını.
Su da soğumaya başladı.
Hadi çekiyoruz. Sen de dikkat et. Dikkat, çekiyoruz. Aman şekerim. Kamera. Action. Traveling. Biraz cinsellik. İrfan.
Sağlıklı, ışıl ışıl, taptaze Belinda. Üstelik UGR'li, doğanın fısıltısı.
Stop.
Peki olmayan ne, şunu bir anlayabilsem.
Bak Serapcığım. Milyonlarca kadın Naciye Hanım'ın aldığı zevki, yaşadığı mutluluğu paylaşabilmeli. Hem de şu 10 saniye içinde, anlıyor musun? Bütün iş senin yüzünde, bakışlarında. O bakışı bize vermek zorundasın.
Evet buyurun.
Tamam. Dikkat. Kamera. Action.
Sağlıklı, ışıl ışıl, taptaze Belinda. Doğanın fısıltısı.
Evet, çok güzel.
Bir mutluluk pırıltısı.
Ailenizin büyülü şampuanı.
Belinda.
Tamam efendim.
Şimdi oldu.
Tutkunun asıl adı.
Bir mutluluk pırıltısı. Belinda.
Delirdi bunlar galiba. Kadri!
Şampuan, pudra.